Merhabalar, Seval'in Günlük Yaşamı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bol acılı bulgur çorba tarifimi paylaşacağım. Daha önce de yapmıştım bu çorbayı. Tekrar yapmak istedim. Malzemeleri hemen sayıyorum. 1 adet orta boy soğan, bir diş sarımsak. Eğer sarımsağınız iri ise bir diş kullanın. Değilse 2 diş de kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 fincan bulgur, yarım fincana yakın zeytinyağı, pul biber bolca, 1 tatlı kaşığı, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı un ve tuzu tekrar ayarlayabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Çorbayı pişirmeye başlayalım. Yarım fincana yakın zeytinyağını tencereme alıyorum. Bir orta boy soğanı tencereme ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Soğanları iyice kavuralım. Soğanı kavururken her zaman birazcık tuz ilave ederim ki soğan daha çabuk karamelize olsun diye. Soğan biraz pembeleşene kadar, çok pembeleşmeyecek şekilde normal birazcık pişene kadar karıştırarak pişirelim. Biraz kavruldu. Bu aşamada sarımsakları da ilave ediyorum. Sarımsağın da kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bir yemek kaşığı unumu da ilave ediyorum. Şu tepeleme dolu dolu bir yemek kaşığını da ilave ediyorum. Daha önceden ölçmüştüm. Ve unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra Salçalarımı ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçasını da ilave ediyorum. Malzemelerimin hepsini güzelce kavuruyorum. Bu aşamada baharatlarımı da ilave ediyorum. Şöyle baharatlarla da bir karıştırdıktan sonra soğuk suyumu, birinci bardak suyumuz soğuk olacak. İlave ediyorum soğuk suyumu ve çorbamı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bulgurumu da atıyorum bu arada. En son bulgurumu attım. Malzemelerimi karıştırıyorum. Şimdi sıcak suyu ilave etmeye başlıyorum. Bir su bardağı soğuk su ilave etmiştim. İkinci su bardağı şimdi sıcak su ilave ettim. Bu üçüncü su bardağı su. Dördüncü bardak sıcak suyumu da ilave ediyorum. Son bardak suyumu da ilave ediyorum. Ve çorbamı biraz karıştırıyorum. Malzemelerimizin hepsi birbirine karışacak şekilde. Bulgurlar pişene kadar çorbamızı karıştırarak pişiriyoruz. Çorbamız fokurdamaya başladı. 15 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz pratik, bol acılı şifa kaynağı bulgur çorbamız pişmek üzere. Bol acılı bulgur çorbamız yemeğe hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olup izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.